De söyledi. Anastasios Bakasetas özellikle Fenerbahçe maçı için bir derbi maçı, önemli bir maç. Taraftar desteğiyle her zamankinden fazla ihtiyaç duyacağımız bir karşılaşma olacağını ifade etti Bakasetas ve dün akşam finali gerçekleşen Dünya Kupası'yla ilgili de açıklamalarda bulundu. Trabzonspor'un sosyal medya hesabından paylaştığı görüntüyü de değerlendirdi. Sadece Arjantin'i Messi olarak değerlendirmemek lazım. Arjantin takımı inandı, istedi ve dünya şampiyonu olduklarını ifade etti. Öz eleştiri noktasında da her oyuncunun da kendi öz eleştirisini yapması gerektiğini söyledi. Trabzonspor'un Yunan oyuncusu Bakasetas sevgili izleyenler, dün itibariyle zaten bugün de programda çok sıkça konuşmuştuk Trabzonspor'un oyun sistemiyle ilgili. Hemen eksiklerden de takıma idmana katılmayan oyuncuları da aktarayım sizlere. Uğurcan Çakır sabah bireysel anlamda bir idman gerçekleştirdi ve akşam idmanında da izinli olduğunu ifade edelim sizlere Uğurcan Çakır'ın. Denswil'in ve Edin Visca'nın da yine sakatlıkları nedeniyle takımla birlikte çalışmadıklarını ifade edelim. Dorukhan ve Serkan zaten uzun süredir sakatlıkları devam ediyordu. Yusuf Erdoğan da gribal enfeksiyon nedeniyle bugün takımının idmanında yer alamayacak. Bir kez daha tekrarlayacak olursak sabah idmanına katılmıştı Uğurcan Çakır. Akşam idmanında izinli olduğu için şu anda gerçekleştirilen idmanda yok. Yusuf Erdoğan'ın yine gribal enfeksiyon nedeniyle idmana katılmadığını belirtelim. Denswil ve Edin Visca'da da yine adele sakatlığı nedeniyle bu iki oyuncunun da bu akşam idmanında olmadığını ifade edelim. Dorukhan ve Serkan Asan zaten uzun süredir sakatlıkları devam eden oyunculardan yoksun olarak çarşamba günü Ziraat Türkiye Kupası'nda saat 19'da oynayacağı Samsunspor maçı hazırlıklarını sürdürüyor. Teknik direktör Abdullah Avcı yönetiminde yağmur çamur demeden, soğuğa aldırış etmeden de buradaki antrenmanı ekranlarınıza taşıyoruz. Ben Tuncay Lako, sevgili Emrah Paça ile birlikte yoğun bir yağmurun olduğunu, buna paralel olarak da rüzgarın da olduğunu ifade edelim sizlere. Gerçekten bizler de aslında özledik. Futbolu özlediğimizi ifade edelim sizlere. Her ne kadar Dünya Kupası'nı takip etsek de Trabzonspor'un karşılaşmalarına bir özlemin olduğunu da söylemekte yarar var. Saat 17.30 itibariyle de Anastasios Bakasetas'ın açıklamaları vardı sevgili izleyenler. Bu açıklamaları da canlı yayında ekranlara getirdik. Haberin tamamı, ben özetinin açıklamasını canlı yayında yaptım. Haberin tamamını da Haber 61 net sayfamızda bulabilirsiniz. Bakasetas'ın basınla buluştuğu röportajı Okumak isteyenler bir kez daha bizle birlikte Haber61 net farkıyla beraber sizlere buluşturduk. İlk 30 dakikasının açık olduğunu söyleyelim. İdmanın bizler için 1,5 saat sürecek yaklaşık idman. Bizim için kısa hazırlık süreci oldu. Araya girmeden önce son maçlarda zorluklar yaşadık. Hatalarımızı gidermek açısından iyi oldu. Ligin geri kalanındaki maçlar için daha hazır olduğumuzu söyleyebiliriz. Kupa bizim için Trabzonspor gibi bir takımda bütün kupaları kazanmak isterseniz Fenerbahçe bizim için önemli bir maç. Derbiler özeldir. Bütün maçlar gibi bunu da kazanmak isteriz. Ben her zaman limitleri zorlamayı severim. Her seferinde daha iyisini başarmaya çalışıyorum. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Trabzon ailesine teşekkür ederim. Kendimi geliştirmeme yardımcı oluyorlar. Hayal ediyorum. Kendim ve takımım için en iyisini istiyorum. Her ligi ve kupayı kazanmak isteriz. Kendi kariyerim için ve takımım için en iyisini vermek istiyorum, dedi Anastasios Bakasetas. Hepimiz insanız, hata yaparız, sadece futbol oynarız. Kendinizi geliştirmek önemli. Sadece hoca değil, oyuncular da kendilerini eleştirmeli. Geçtiğimiz sezondan daha kötü oynadığımızın farkındayız. Daha iyi oynayacağımıza inanıyorum. Konya maçında 2-0'dan sonra yediğimiz gollere bakarsak daha iyi çalışmamız lazımdı. Bu bir futbolcu ile olmaz. Hücumda savunmaya ve savunmadan da savunma da hücumda başlar. Bunun için kendimizi geliştirmeye devam edeceğiz. Ben sadece Messi ile alakalı değil, Arjantin'in futbola yaklaşımını seviyorum. Geçmişteki bütün maçları hatırlamayabilirim ama son zamanların en iyi maçı oldu diyebiliriz. Çok mutlu olduk çünkü Arjantin kazandı. Hocanın söyledikleri hakkında yorum yapamam. Takımın patronu o. Basının karşısında söylediklerini soyunma odasında da bizlere söyledi. Biz daha kararlı olmalıyız maçları bitirme noktasında. Biz maçı daha iyi bitirebilirdik. Bu ligde de olabilecek bir durum. Daha fazla taraftarlarımızın desteğinin olması iyi bir şey. Bunun ben dünya genelinde yaşanan maddi sıkıntıdan kaynaklandığını düşünüyorum. Taraftar azlığına vermişti bu cevabı. Lig için konuşmak için erken. Geçen sene mağlup iki maç sadece kaybettik. Her takımın başarılı olduğu gibi zor dönemleri olur. Bu sene farklı alanlarda da yarışıyoruz. Oynadığımız oyunu beğenmeme konusunda hakkında bir şey diyemem. Bizim açımızdan söylemek gerekirse desteklerine taraftarımızın ihtiyacımız var. Geçen sene çok destekleri olmuştu. Bu sene de gelirse bizlere destekleri olacak. Bize destekleri olacaktı. Geçen şampiyonluğu sadece biz kazanmadık, hep beraber kazandık. Liderle aramızdaki fark çok fazla değil. Geçen sene hariç Türkiye şampiyonluğunun erken olmasını bekleyemezsiniz. Fenerbahçe maçı için kritik bir maç olduğunu biliyoruz. Derbi maçları önemlidir. Kazanırsak farkı 3'e indireceğiz. Kazanmak için her şeyi yapmalıyız. Taraftarımıza ihtiyacımız var. Geçen sene kazandığımız başarıyı hep beraber kazandık. Yeni jenerasyonda Messi ve Mbappe sorusuydu bu. Dünya Kupası finalinde karşı karşıya gelen Arjantin ve Fransız yıldızların kıyaslaması, Ronaldo kıyaslaması yapılmıştı. Bu sorunun üzerine ise yeni jenerasyonda buna uygun bir karakter yapısı, istikrar ve disiplin maalesef yok. Messi ve Ronaldo'nun son 15 yıldır yaptıkları şeyler muhteşem. Mutlaka yeteneğinizin olması lazım ama mental yapınızın da bununla uyuşması lazım. Her gün kendinizi geliştirmek için çok çalışmalısınız. Daha iyi olabilmek için çok çaba sarf etmemiz lazım. Benim bakış açıma göre karakter ortaya koymamız gerekiyor. Messi hem takımı kendi arkasında organize edebildi hem de yeteneğini gösterdi şeklinde konuştu. Bakasetas'ın açıklamaları da bu şekildeydi sevgili izleyenler. Saat 18'de başlayan antrenmanın da iki yarım saatlik bölümünün bizlere açık olduğunu söyleyelim. Antrenmanın ilk bölümünde çok daha yoğun bir yağmur vardı. Şu anda nispeten etkisini biraz kaybettiğini ifade edelim ama yağış altında Trabzonspor antrenmanının devam ettiğini söyleyelim. Trabzonspor'da da Uğurcan Çakır'ın sabah antrenmanına katıldığını, akşam antrenmanında izinli olduğu için bu antrenmana katılmadığını söyleyelim. Edin Visca ve Denswil'in de kas sakatlıkları nedeniyle takımla olmadıklarını, Yusuf Erdoğan'ın da gribal enfeksiyon nedeniyle takımla birlikte olmadığını söyleyelim. Serkan Asan ve Dorukhan'ın sakatlıklarını biliyorsunuz sevgili izleyenler. Bu oyuncuların dışındaki tüm oyuncular şu anda teknik direktör Abdullah Avcı yönetiminde soğuk ve yağmur altında da Samsunspor maçı hazırlıklarını Ziraat Türkiye Kupası'nda saat 19'da başlayacak olan Samsunspor maçı hazırlıklarını da sürdürüyor sevgili izleyenler. Ben Tuncay Lako, sevgili Emrah Paşa ile beraber bu izlenimleri ekranlara getirmeyi sürdürüyoruz. Dün gerçekleştirilen Trabzonspor olağan kongresine de değinmek lazım. Özellikle başkanın yaptığı konuşmada şampiyon olan bir takımın ardından bu kadar eleştirinin yapılması, kongre salonunda Trabzonspor delegesinin bu noktadaki eleştirileri, burası zaten Trabzonspor'un sorunlarını, sıkıntılarını konuşma yeri olduğunu ifade ederek bu noktada da görüşlerini aktardı. Özellikle yerli oyuncular noktasında da hem altyapı konusunu çok fazla gündeme getiriyoruz diyelim. Ve bu arada Serkan Asan'ın da takımdan ayrı olarak düz koşu yaptığını ifade edelim. Serkan'ın olmadığını söylemiştik ama şu an itibariyle de düz koşu yaptığını bir kez daha söyleyelim. O da bir takımla birlikte çalışmalara katılamadı ama şu anda takımdan ayrı olarak düz koşu gerçekleştirdiğini söyleyelim. Serkan Asan gelişmesinde bu şekilde aktarmış olalım sizlere.
Bir kez daha tekrarlayalım madem. Uğurcan Çakır izinli olduğu için akşam antrenmanında yok. Sabah antrenmanı gerçekleştirdi ve akşam antrenmanında yok. Dorukhan yine sakatlığı nedeniyle takımda yok. Edin Visca ve Denswil'in de kas sakatlıkları nedeniyle bu idmanda olmadığını, Yusuf Erdoğan'ın da gribal enfeksiyon geçirmesi sebebiyle bu idmana katılmadığını söyleyelim. Yayının başında Serkan Asan'ın olmadığını ifade etmiştik ama şu anda da şu an itibariyle de takımdan ayrı düz koşu yaptığını söyleyelim. Serkan Asan'ın sevgili izleyenler, özellikle altyapı konusundan dünkü kongrenin gelişmelerinde ağırlıklı olarak bu konu gündeme getirildi ve bu noktada da bizler yönetim, teknik heyet ve futbolcular olarak kendi bünyemizden yetiştirdiğimiz oyunculara sahip çıkarken bunu camianın geneline yaymamız gerektiğini ifade etti. Teknik direktör Ahmet Ağaoğlu göreve geldiği günden itibaren de hem geliştirmek hem yetiştirerek satıp sürdürülebilir bir borç grafiğini yakalama hedefi içerisinde olduklarını söylemişti. Bu noktada da tabii ki sezon başında 2020-21, 2021-22, 22-23 sezonlarındaki futbolcu maliyetlerine bakıldığı zaman bu noktada da eleştiriler vardı. Yeni transferlerin takıma tam anlamıyla uyum sağlama noktasında da eleştiriler vardı. Tabii ligde geride kalan haftalarda özellikle Bakasetas da bunu aslında toplantıda ifade etti. Son bir aydaki oyundan kendilerinin de çok fazla memnun olmadıklarını söyledi. Bana göre bu noktada da Fenerbahçe maçının Trabzonspor açısından son derece önemli olduğunu ve bir çıkış maçı olacağını düşündüğümüzü de ifade edelim sizlere. Artık yavaş yavaş bizlere ayrılan sürenin de sonuna geldik. Biz de toparlayacağız. Ve şu anda da sevgili Emrah Abdullah Hoca'yı ekranlara getiriyor. Diyelim ben Tuncay Leko, sevgili Emrah Paça ile birlikte bu canlı yayında sizlerle birlikte olduk. Önce Bakasetas'ın açıklamaları, ardından da Trabzonspor'un Samsunspor maçı hazırlıklarını ekranlara getirdik. Çarşamba günü yine Ziraat Türkiye Kupası'nda Samsunspor maçı öncesi ve sonrasındaki canlı yayınlarımızda sizlerle birlikte olacağımızın hatırlatmasını bir kez daha yapalım. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarım adına da herkese mutlu, huzurlu bir akşam geçirmeniz temennisiyle hoşçakalın.